Özel tasarım üretimden hazır giyime kadar moda dünyasının yaşadığı ortak sorun. Depolarda bekletilen, satılamayan kıyafet yığınları. Buna neden olansa tüketim çılgınlığı ve düşük maliyetle daha çok üretim baskısı. İhtiyaç fazlası stok bugünkü çevresel ve ekonomik facianın ta kendisi.
Burada israftan kaçınıyor muyuz?
Est-ce qu'ici on évite le gaspillage? Oui, bien sûr. Moins de gaspillage, plus de partage.
Evet, aynen öyle. Bizim sloganımız daha az israf, daha çok paylaşım.
Slogan de l'Agence du Don Nature. Une association reconnue d'intérêt général collecte des produits invendus auprès des entreprises pour les redistribuer aux associations l'exclusion et la précarité.
Agence du Don en Nature'de sloganımız işte bu. Biz bir sivil toplum kuruluşuyuz. Satılmamış parçaları şirketlerden topluyoruz ve onları yeniden dolaşıma sokarak topluma yardım eden derneklere ulaştırıyoruz.
Ces produits sont des produits
Temizlik ürünleri, okul malzemeleri, ev araç gereçleri ve tabii ki kıyafetleri topluyoruz.
scolaires, des produits d'équipement de la maison et bien sûr des vêtements. Ces entreprises aujourd'hui donatrices, on peut en citer quelques-unes, Camaïeu, Kiabi, Wolf Lingerie, Dim, Salomon, euh, Petit Bateau.
Camaïeu, Kiabi, Wolf Lingerie, Dim, Salomon, Petit Bateau gibi şirketler bağışçılar arasında.
Nous avons parmi nos donateurs un certain nombre de maisons de luxe françaises notamment, qui, euh, pour des raisons de confidentialité, euh, nous demandent de ne pas euh, citer leur nom et euh, de démarquer leurs produits.
Gizlilik anlaşmaları nedeniyle ismini söyleyemediğimiz ve marka etiketlerini ürünlerden çıkardığımız bazı Fransız lüks giyim markaları da bağışçılarımız arasında.
En deux mille vingt et un,
Bu yıl dört yüz bin giyim ürününü yeniden dağıtıma sokmayı hedefliyoruz.
de vêtements redistribués. Nous sommes
Kendimizi bir bakıma bağışçıların beşiği olarak görüyoruz.
l'association commande
Dernekler dijital platformumuz üzerinden siparişlerini veriyor, koliler paket şeklinde burada hazırlanıp dağıtıma çıkıyor.
et vont être réexpédiés. Nos associations partenaires très diverses.
Çalıştığımız birçok dernek var. Barınaklar, bağış mağazaları, çocuk dernekleri ve ev içi şiddet mağdurlarının sığınma evleri bunlardan yalnızca birkaçı.
Ce sont des centres d'hébergement, ce sont des associations d'aide à l'enfance, protection de femmes victimes de violences, des épiceries sociales et solidaires.
Agence du Don en Nature hiçbir zaman şirketlerin üretim fazlalarını gönderdikleri bir çöplük olmadı ve olmayacak.
L'agence du Don Nature n'est pas et ne sera jamais la poubelle des entreprises, puisque nous comptons sur nos partenaires pour nous proposer des dons utiles d'un point de vue social.
Çünkü faydalı bağışlarda bulunacakları konusunda partnerlerimize güveniyoruz.
En fait, l'invendu donné, plus véritablement un invendu.
Satılmadığı için bağışlanan ürünler elde kalmış statüsünden de çıkmış oluyor.
C'est un produit qui, en trouvant son utilité sociale, euh, finalement, euh, évite le gaspillage.
Sosyal bir amaca hizmet eden bu ürünler sayesinde israfın önüne geçiyoruz.
Moda endüstrisinin en büyük sırlarından biri, satılamayan ürünlere ne oluyor?
With un
Bazen bağış olarak verilseler de bu ürünlerin çoğunun kaderi imha edilmek.
sometimes they are donated, a large majority
Bağışlanan her bir ürünün karşısında imha edilen en az beş ürün var.
for every one donated, five times as many end up in an incinerator.
Kaderi çöpe gitmek olan bu ürünleri düşündüğümüzde karşılaştığımız birçok farklı israf türü var.
Represents water, labor, from making the item to
Üretimde harcanan su ve emek, nakliye ve karbondioksit salımı bunlardan yalnızca birkaçı.
for them to never be used.
Fransa'da yeni bir yasa tasarısıyla iki bin yirmi ikiden itibaren perakendecilerin kullanılabilir ürünleri imha etmesinin yasaklanması amaçlanıyor.
However, here in France, an ambitious law will ban retailers from discarding used items twenty twenty-two.
Bu da alternatif çözümler üretilmesi gerektiği anlamına geliyor.
Brands need and they need
Hem de hızlı bir şekilde.
Bugün dünya üzerindeki depolarda önümüzdeki on yıl boyunca yeryüzündeki tüm insanları giydirmeye yetecek kadar kıyafet var. Artık herkes geri dönüşüm ve ileri dönüşümün öneminin farkında. Markalar bizlere stokta kalmış mallarını getiriyorlar. Biz onları yeniden satabilecekleri şekilde tasarlıyoruz. Mesela Cyrillus markasıyla çalıştık ve satılmamış ürünlerinden erkek iş çamaşırı yaptık. Bizzbee ile yaptığımız çalışmadaysa kottan laptop kılıfları ürettik. Blancheport markasıyla yatak kılıflarından kimono, örtülerdense kese ve sıfır atık prensipli mendiller yapıyoruz. İleri dönüşüm için çıktığımız bu yolda yüz bin ürünü dönüştürdük ve iki ton kumaşı yeniden kullanıma kazandırdık. En kötü senaryo kullanılmayan ürünlerden yeniden kullanılmayacak ürünler ortaya koymak. Bu yüzden markalarla yaptığımız çalışmalarda ilk olarak az miktarda üretim yapıyoruz. Her bir ürünün satılacağından emin olmak şartıyla da sonrasında üretimimizi arttırıyoruz. Bu model günümüzde karlı değil ancak gelecekte üretim hacmini de göz önünde bulundurursak karlı olmak zorunda. Yarının moda dünyasının farklı çözümlerle üretim yapacağı su götürmez bir gerçek. Markaların hem stok ürünlerini yeniden kullandıkları hem de talep üzerine üretim yaptıkları hibrit bir moda anlayışına doğru gidiyoruz.
Dijitalleşme sayesinde daha az miktarda ve daha verimli üretim yapıyoruz. Ben Donatien Mormont, Tekin markasının kurucu ortağıyım.
Ben Thomas Huriez. Fransa'da üretim yapan kot ve spor ayakkabı markası bin seksen üçün kurucusuyum.
Markalara şunu soruyoruz. üç bin parçayı bir defada üretmek yerine neden üretimi on haftaya bölüp haftada üç yüz parça çıkarmıyorsunuz ve böylelikle talep edilen beden ölçülerini doğru miktarda belirlemiyorsunuz? Örneğin otuz altı beden yeşil elbiseden on yedi tane, otuz sekiz beden uzun kollu mavi elbiseden kırk altı tane üretebilirsiniz. Her hafta bir önceki hafta ne kadar satış yaptığımıza bakıyoruz. Bu döngü içerisinde pazartesi öğlen verdiğimiz siparişler cuma günü stoklara girmiş oluyor.
Alıcıya daha yakın olduğumuz bu üretim şekli sayesinde satışları pek de iyi gitmeyen bir ürünün üretimini de böylelikle düşürüyoruz ya da iptal ediyoruz.
Her hafta markanın talepleri doğrultusunda kesimi tamamlanmış tekstil parçalarından setler yaratıyoruz. Bu setler Fransa ve Avrupa'daki kırka yakın atölyeye gönderiliyor. Setini teslim alan her atölye böylelikle haftalık üretim hacmini öğrenmiş oluyor.
Altını çizerek söylüyorum, satılmamış hiçbir ürünümüz yok. bin seksen üçün bugüne kadar ürettiği her kot satıldı. İndirimde tek bir ürünümüz bile yok. Çünkü sattığımızdan fazlasını üretmiyoruz.
Satış hacminin iki hatta üç katı üretim yapan markalar var ve bunun örnekleri her gün karşımıza çıkıyor. Bugün bir mağazadaki alışılagelen satış modeline bundan beş yıl sonra baktığımızda bunun ne kadar sorumsuz bir tutum olduğunu daha iyi anlayacağız.